Ne dedi Feraye? Alacak mı şikayetini geri?
Hayır dedi ama hemen kabul etmemesi normal zaten. Biraz zaman verelim sindirmesi için.
Tabii canım. Biraz düşünüp taşınsın bakalım.
Servet'in bu şantajını biz içimize sindiremiyoruz. O nasıl sindirsin?
Kardeşin canıyla uğraşıyor, senin aklın hala o şiftede.
Lafına dikkat et Zahide Hanım. Ne diyorsun sen?
Kevser diyorum, kardeşin. Feraye şikayetini geri almazsa hapse girecek, tedavi olamayacak. Sen hala Feraye Feraye diye tutturmuşsun.
Beni delirtme. Delirtme beni.
Yahu yapmayın Allah aşkına. Burada hepimiz aynı şey için çabalıyoruz. Hadi çocuklar, siz de odanıza bakayım.
Ben sana söyledim, olacağı buydu. Kusura bakma ama sözümü dinlemeyerek hata ettin. En başta Kevser'le ilgili tereddüt göstererek ellerine koz verdin. Şimdi davada savcıya ikircikli konuşmamızı da kullanacaklar.
Bana neler yaşatıyorlar ya. Bak çete kuruldu gene.
Boş ver, yapsınlar yapacaklarını. Sonunda adalet yerini bulmayacak mı?
Ben en çok toprağı düşünüyorum. Kevser'e bir şey olursa hayat boyu düşman olur oğlum bana. Oğlumu kaybetmekten çok korkuyorum.
Bir an önce velayet davasını aç bence. Çocuk bu gelişmeleri onların yanında yaşarsa sana karşı doldururlar. Ama senin yanında olursa sen bir yolunu bulup ona haklı olduğunu anlatabilirsin.
Ben şu an nasıl yapabilirim bunu Cihan? Her şey büsbütün karışmaz mı?
Benim çok iyi bir avukat arkadaşım var. Yarın çağırayım konuşun. Hem dava hakkında hem toprağı almak hakkında. Bir görüş almış oluruz en azından. Geç olmadan bu konuyu gündemine al bence.
Bilmiyorum, kafam çok karışık. Ama bir konuşmaktan da zarar gelmez herhalde, değil mi?
Tabii canım. Ne kaybederiz, bir konuşalım.
Tamam o zaman ben yarın ayarlıyorum görüşmeyi.
İyi güzel de Kadir abi, Feraye şikayetini geri almazsa ne yapacağız?
Vallahi Kevser ne pahasına olursa olsun Amerika'ya gidecek. Feraye kabul etmezse başına gelecekleri ona anlattım. Şimdi kadının en büyük zaafı oğlu değil mi? Dedim ki zaten çocuğa söyleme kararı almadık mı? Böylece alışma süresi de daha kolay olur. O yokken ilgilenirsin Toprak'la dedim.
Sen ne diyorsun baba? Yani ben oğlumla hayatım arasında bir tercih yapacağım, öyle mi?
Olur mu canım?
Amerika'ya gideceğim. Dönünce de oğlumu bulamayacağım. Çünkü siz onu Feraye'ye vermiş olacaksınız, öyle mi?
Dur kızım, yok öyle bir şey. Nereden çıkarıyorsun?
Duydum ben konuştuklarınızı.
Çocuğum olmadan şuradan şuraya gitmem.
Ne demek gitmem Kevser? Gideceksin. İyileşip geri döneceksin.
Gitmeyeceğim. Arkamdan benim oğlumu o kadına vereceksiniz. Ben niye iyileşeyim o zaman?
O nasıl söz abla?
Kevser, Toprak Amerika'ya gelip ne yapacak? Kaldırabilir mi o süreci? Burada bir okulu var, bir düzeni var.
Kimse senin çocuğunu vermiyor. Nasıl vardın bu neticeye anlamıyorum.
Duydum ben duyacağımı. Çocuk yok sizin karşınızda. Ne yaparsanız yapın beni oğlumdan koparamayacaksınız. Hiçbir yere gitmiyorum. Hiçbir yere.
Kevser. Yavrum. Kızım.
Yengemin niye anneni kurtarmak istemediği belli işte. Seni almak istiyor.
Şşt, bir dakika duyamıyorum. Anlamam lazım ne dediklerini.
Ya dur nereye?
Gidip dinleyeceğim.
Senin sözünü dinlemedim anne. <laughs> Oğlumu belki de bir daha göremeyeceğim. Kim bilir ne kadar <laughs> sürecek bu tedavi. Döndüğümde toprak olmazsa ben ne yaparım?
Alıp oğlunu gideceksin kızım.
Nasıl?
Al git oğlunu işte. Kimle karışır? Ben her şeyi halledeceğim. Kimsenin seni üzmesine izin vermem.
Şimdilik renk verme. Biz seni Toprak'la yollarız buradan. Kadir'le Yaman'a da bir şey söyleme. Kimseye. Ama hiç kimseye bir şey söyleme. Yoksa yatar bu iş. Sen bu işi bize bırak. Duruşmadan hemen sonra da sen, ben, Toprak ve Servet yola çıkarız. Tamam mı? Üzme kendini Kevser'cim.